Programımız uzman doktorlarımızla devam ediyor.
Liposuction, normal ve normale yakın kilosu olan fakat vücudun belli bölgelerinde fazla yağ depolanmaları olan hastalara deri kalitesinin iyi olması durumunda rahatlıkla uygulanabilen ve olumlu sonuçlar alınan bir yöntemdir. Bayanlarda en çok kalça, göbek ve bacaklara uygulanan liposuction uygulamalarını ve vücudun çeşitli bölgelerine yapılabilen yağ enjekte operasyonlarını doktorumuz İbrahim Aşkar anlatıyor. Liposuction hangi bölgelere uygulanabilir? Selülit tedavileri nelerdir? Yağ enjektesi nedir ve hangi bölgelerde olumlu sonuçlar verir?
Yanımızda Doçent Doktor İbrahim Aşkar var. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
İbrahim Bey, her hafta ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimize sağlık ve estetikle ilgili bilgiler veriyoruz sizin sayenizde. Bu hafta bize hangi konudan bahsedeceksiniz?
Bu hafta biz alt ekstremite, alt kısımda basen, popo ve bacak estetiğinden bahsedeceğiz. Özellikle birçok bayanın problemidir. Bazı yerlerde yağ fazlalığı, bazı yerlerde incelik, bazı yerlerde eğrilik ve bu nedenle bacaklardaki eğrilik nedeniyle veya basenlerde ya da popodaki görüntü bozukluğu nedeniyle birçok bayan hem telefonla hem de direkt olarak bize başvurmaktadır. Bu konuyla ilgili detaylı olarak izleyicilerimize ve hastalarımıza bilgi vermek istiyorum.
Evet, bayanların en büyük sorunu zaten özellikle basenlerindeki yağ birikmeleri. Bunları nasıl yok edeceğiz? Şimdi bunun bilgisini sizden alacağız.
Evet. Her şeyden önce dilerseniz bayanlardaki yaşla beraber, yıllarla beraber bu kısımlardaki değişiklikleri bir gözden geçirelim. 20'li yaşlar geçildikten sonra 25-30 yaşları arasında hızlı bir şekilde bacakların iç kısımlarında ve diz bölgelerinde vücutta sarkma başlar. Bu bölgedeki sarkmalar öncelikle dalgalanmalar şeklinde, daha sonra dizlerin diz kapağının hemen üst tarafında yığılma şeklinde kendini gösterir ve beraberinde basenlerde özellikle popo kısmının aşağı doğru sarkması, beraberinde yan tarafta yağ birikimi olarak kendini gösterir ve beraberinde selülit de yine bu bölgelerde yağlanmayla beraber ortaya çıkan tablolardan biridir. Tabii ki selülite yol açan yağlanma değildir. Burada biz daha önceki programlarımızdan izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Selüliti anlatırken koltuk düğmesi görüntüsü şeklinde bir görüntü verir dedik ki bayanların deri ile kas arasında yağ dokularının olduğu yerler diklemesine fibroz dokularla, odacıklarla yağ dokuları birbirinden ayrılır. Bunlar aşağı doğru sarkma gösterdiğinde doğal olarak selülit de beraberinde kendini göstermeye başlar.